Her köşesi şiirle dolu bir çarşıya adım attığınızı hayal edin. Tezgah sıralarının yanından geçiyorum ve beni içine çeken sadece renkler değil, kokular. Hava, hurmanın tatlı aromasıyla yoğunlaşmış durumda ve tüm bunların üzerinde fırından gelen taze pidenin yumuşak sıcak buharı süzülüyor. Her dükkan sahibi bir dize, her gülümseme bir kafiye. Baharat satan yaşlı adam bir avuç kimyon veya bir tutam safranla hikayeler anlatıyor. Çocuklar incir sepetlerinin arasında güvercinleri kovalıyor. Kahkahaları sokaklarda lirik bir nakarat gibi yankılanıyor. Çaycının yanında duruyorum. Buharda tüten kehribar damlalarını narin bardaklara dolduruyor ve sözleri de içeceği kadar rahatlatıcı, nazik, tanıdık, huzur dolu. Pazarlık sesleri, bozuk paraların şıngırtısı, paylaşılan şakalar, hepsi bu yaşayan şiirin dizeleri. Dolaşırken fark ediyorum ki, çarşı, alışveriş yapılacak bir yerden çok daha fazlası, hayatın kendisi hakkında bir şiir. Her koku, her ses, her el sıkışma bir dize ve hepsi birlikte bir topluluk ve gelenek hikayesi yazıyor. Öyleyse bir dahaki sefere bir çarşıya adım attığınızda dikkatlice dinleyin. Belki, sadece belki siz de şiiri duyarsınız.